Merhaba, bu videomuzda sizlere Unideva Prime Paket Fiş Girişi modülünün özelliklerini anlatacağım. Daha çok klavyeden işlem yapabilir, sağ tarafta yer alan kısa yollar ikonu ile aradığınız kısa yol özelliğini yazarak hızlıca kısa yol tuş bilgisine ulaşabilir. F dokuz, F on, F on bir kısa yol tuşları ve Enter ile K D V ayırabilir. F yedi kısa yol tuşu ile bakiye eşitleyebilir. Kontrol Delete ile satır silip Kontrol Z ile sildiğiniz satırı geri alabilirsiniz. Farklı bir programda oluşturulmuş ve Excel'e aktarılmış muhasebe fişini fiş giriş ekranına çok hızlı ve hatasız bir şekilde aktarabilirsiniz. Görmüş olduğunuz Excel dosyasında hesap, belge tarihi, belge no, belge türü, B T A belge türü açıklaması, V K N T C K N açıklama, borç ve alacak sütunları bilgisi yer almaktadır. Bu Excel dosyasında beş bin beş yüz yetmiş dört satır bilgi yer almaktadır. Excel dosyasını sağ klik içeri al Excel seçeneğiyle veya dosyayı fiş giriş ekranına sürükle bırak yöntemiyle aktarabilirsiniz. Klavyeden F iki kısa yol tuşu ile kaydetme işlemini gerçekleştirdiğimizde ekrana hesap planında bulunmayan hesapları gösteren bir pencere açılacaktır. Pencerede yer alan evet butonuna tıklayabilir veya klavyeden Enter tuşuna basarak eksik hesapların çok hızlı bir şekilde hesap planına eklenmesini sağlayabilirsiniz. Fiş girişinde ekrana mouse ile sağ klik yaptığınızda açılan listede veya ekranın sağ tarafında yer alan fiş işlemlerine tıkladığınızda ilk sırada fiş ayarları yer almaktadır. Fiş ayarlarında sabit hesaplar, diğer sabit hesaplar ve ayarlar sekmeleri bulunmaktadır. Fiş girişinde kullanılan altmış bir adet ayar seçeneği bulunmaktadır ve sağ tarafta yer alan filtreleme alanına yazdığınız tanıma göre aradığınız ayara çok hızlı bir şekilde ulaşabilir. Seçenekleri okumakla zaman kaybetmezsiniz. Sol tarafta yer alan firmaya özel seçeneğini kullanarak tanımlamaları firmalara özel olarak da kaydedebilirsiniz. Sabit hesaplar sekmesinde yer alan indirilecek K D V ve hesaplanan K D V alanlarına ilgili muhasebe hesap kodlarını bir defaya mahsus yazıp kaydetmemiz gerekmektedir. Tüm hesap kodu alanlarından F bir kısa yol tuşu ile hesap planına geçebilir, F üç kısa yol tuşu ile yeni hesap ekleyebilirsiniz. Diğer sabit hesaplar sekmesine yapacağınız hesap tanımlamaları ile binek oto akaryakıt gider kısıtlamalı kayıtlarınızı çok hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz.
Tarih alanında Enter yaptığımızda sırasıyla fiş türü, fiş no ve hesap kodu alanına geçerek fiş giriş işlemlerine başlayabilirsiniz. Dilerseniz fiş ayarları penceresinde yer alan ayarlar sekmesinde sağ tarafta bulunan ayar filtreleme alanına fiş tarihi yazarak ekrana gelen seçeneklerden otuz sekizinci sırada yer alan fiş tarihi seçildikten sonra hesaba konumlansın seçeneğini aktif ettikten sonra tarih alanında Enter'la fiş türü ve fiş no alanına uğramadan direkt hesap alanına geçirmesini sağlayabilirsiniz. Buna benzer birçok seçeneği ayarlar sekmesinde firmaya özel ayarlayabilirsiniz. Hesap alanına hesap planında bulunmayan bir hesabı yazarak Enter'a bastığınızda Unideva ekrana hesap bulunamadı, yenisi oluşturulsun mu uyarısı verecektir. Bu sayede evet seçerek hesap planına bağlanmadan da hesap ekleyebilirsiniz. Hesap kodu alanından F bir kısa yol tuşu ile hesap planını açabilir, F üç kısa yol tuşu ile de fiş girerken hesap planına yeni hesap ekleyebilirsiniz. Kod alanına yazmış olduğunuz hesap kodunun sıradaki numarasını Kontrol Enter'a tıklayarak hızlıca bulabilirsiniz. Ayrıca vergi numarasına yazmış olduğunuz vergi numarası veya T C kimlik numarasını da Kontrol Enter ile sorgulayıp ad alanına hızlı bir şekilde ünvanın gelmesini sağlayabilirsiniz. Ek bilgiler alanından hareket görmüş hesaplarınızı pasife alarak kayıt girilmesini engelleyebilirsiniz. Hesap detayları alanından tanımlamış olduğunuz hesaba cari hesap, stok, K D V oranı, K D V hesabı, tevkifat oranı, tevkifat hesabı, tevkifat indirilecek K D V, stopaj oranı, stopaj hesabı ve stopaj tip kodu tanımlayabilirsiniz. Hesap detayları alanından yapılan bu tanımlamalar sayesinde fiş girişinde hesap seçildiğinde bu alanda tanımlanmış olan stok, K D V oranı, K D V hesabı, tevkifat gibi tanımlamalar otomatik olarak seçilmiş olacaktır. F iki kısa yol tuşuna tıklayarak hesabı kaydetmek istediğimizde daha önceden aynı ünvanla kayıtlı bir hesap varsa görmüş olduğunuz gibi Unideva ekrana bu hesap adıyla daha önceden kayıt yapılmış, devam etmek istiyor musunuz uyarısını getirecektir. Evet'e tıklayarak kaydı kabul edebilir veya hayır ile iptal edebiliriz. Tanımlamış olduğunuz hesaplara mouse ile sağ klik yaptığınızda açılan listede not ekle göster seçeneği yer almaktadır. Bu özelliğimiz sayesinde hesaplara defter dökümlerinde görülmeyecek notlar ekleyebilir, notlarınızı ajandaya ekle özelliğini kullanarak ajandaya kaydedebilir, belirttiğiniz tarihlerde size hatırlatılmasını sağlayabilirsiniz.
Unideva ana sayfada sağ alt tarafta belirtmiş olduğunuz notları ilgili tarihlerde otomatik olarak listeleyecektir. Hesap alanına ilgili hesabı yazdığımızda hesap listesi açılacaktır ve açılan listede kod, ad, detay hesap mı, pasife alınmış hesap mı, borç, alacak, bakiye, borçlu mu, alacaklı mı ve para birimi sütunları görülecektir. Dilerseniz fiş ayarları bölümünde ana hesaplarla ilgili ayarları filtreleyerek kırk beşinci sırada yer alan ana hesaplar görülsün seçeneğini hayır yaparak fiş girişinde sadece detay hesapların listelenmesini sağlayabilirsiniz. İlgili hesabı seçiyorum ve Enter yapıyorum. Klavyeden Shift ile beraber Enter yaptığımızda bir önceki sütuna yani hesap sütununa geçiş yapabilir. Bu alandan hesabın adına göre de arama yapabilirsiniz. Belge tarihini yazdıktan sonra belge numarası alanına geçerek faturanın önekini yazıp klavyeden slash veya yıldız kullanarak belge numarasının sonundaki değeri yazıp Enter yapmamız önek sonrası bilginin otomatik olarak eklenmesini sağlayacaktır. Belge türü alanında fatura, çek, makbuz, alınan sipariş avansı, verilen sipariş avansı, senet, navlun, diğer ve belge yok seçenekleri yer almaktadır. Belge türünü iki çek seçtiğimizde ekrana otomatik olarak vade tarihi alanı açılmaktadır. Bu sayede çek kayıtlarınıza vade tarihi ekleyebilir, muavin alırken vade tarihine göre muavin listeleyebilir ve vade tarihleri yer alacak şekilde muavin raporu yazdırabilirsiniz. Klavyeden kontrol kısa yol tuşu ile K harfine tıklayıp kolon ayarlarını açabilir. Listede mouse kullanmadan yön tuşları ile birlikte ilerleyebilir. Enter ile görülmesini istediğiniz ya da istemediğiniz alanı seçerek kaydedebilirsiniz. Belge türünü sekiz diğer seçtiğimizde belge türü açıklaması kutucuğu açılacaktır ve bu alana yazdığımız açıklama B T A yani belge türü açıklaması alanında otomatik olarak görülecektir. Buraya yazmış olduğumuz belge türü açıklaması hafızada kayıtlı tutulacak ve daha sonraki kayıtlarda listeden seçilebilecektir. V K N, T C K N alanına yazacağımız vergi numarası veya T C kimlik numarası TÜRMOB entegrasyon anahtar kodunuz aracılığıyla sorgulanacak ve firma unvanına otomatik olarak eklenecektir.
altı yüz hesap alacaklı çalıştığından Enter otomatik olarak alacak alanına geçecektir. Klavyeden Kontrol Shift H ile hesap makinesini açabilir. Toplamayı yaptıktan sonra Enter ile rakamı alacak alanına yazabilir. Escape ile pencereyi kapatabilirsiniz. Klavyeden F dokuz kısa yol tuşu ile K D V'yi yüzde yirmi, F on kısa yol tuşu ile yüzde on ve F on bir kısa yol tuşu ile de yüzde bir olarak hesaplatabilir. Daha önceden tanımladığınız hesap kodlarına kaydedilmesini sağlayabilirsiniz. F dokuz kısa yol tuşu ile K D V'yi ayırdım ve üç yüz doksan bir hesaba K D V satırı oluşturuldu. Daha sonrasında yüz yirmi hesaba yüz yirmiden sonra vergi numarası yer alacak şekilde de otomatik olarak alt hesap eklendi. Fiş ayarlarında ayar filtreleme alanına cari hesap yazarak enterladığımda ekrana gelen seçeneklerden yirmi dokuzuncu sırada yer alan cari hesapla birlikte hesap kartı oluştururken sor seçeneğini evet yaparsam Unideva fiş girdiğinde alt hesabı hesap planı eklemeyecek, sizden bir onay isteyecektir. Onay ekranındaki uyarıya evet dediğinizde alt hesap hesap planına eklenecektir. Ayrıca fiş ayarlarında filtreleme alanına açıklama yazdığımda ekrana gelen seçeneklerden yirminci sırada yer alan fiş açıklaması otomatik olarak oluşsun seçeneği evet olduğundan oluşturmuş olduğumuz fişin sağ alt tarafta yer alan açıklama bölümüne belge türü, belge numarası, vergi kimlik numarası ve firma unvanı otomatik olarak eklenmiş olacaktır. Yine fiş ayarlarında kırk sekizinci sırada bulunan fiş açıklaması üst bölümde de gözüksün seçeneğini evet yaparak fiş açıklamasının aynı anda üst tarafta da görülmesini sağlayabilirsiniz. Fiş girişine devam ediyorum ve bu sefer F dokuz kısa yol tuşu yerine matrahı yazdıktan sonra klavyeden Kontrol Shift F dokuz kısa yol tuşlarına basıyorum. Bu özelliğimiz sayesinde oluşan fişte yüz yirmi hesap öncelikle borçlu, sonraki satırda tekrar borçlu olarak çalışacak. En alt satırda da bizim belirteceğimiz hesapla bakiyemiz eşitlenecektir. altı yüz hesabı tekrar seçiyorum. Yine yüzde yirmi K D V'li belge tarihini yazıyorum. Belge numarasını otomatik arttırıyor. Devam ediyorum. Bu sefer alacak alanına matrahı değil K D V tutarını yazıyorum. K D V tutarını yazdıktan sonra klavyeden Alt F dokuz kısa yol tuşunu kullanırsak Unideva yazdığımız tutarı K D V satırına alacak, matrahı üst tarafa ekleyerek fiş bakiyesinde yine otomatik olarak eşitleyecektir.
Binek Oto akaryakıt gider kısıtlamalı kayıtlarınız için ise matrahı yazdıktan sonra Kontrol Shift Enter ile fiş ayarlarına belirtmiş olduğunuz kanunen kabul edilmeyen gider ve nazım hesapları kullanarak dokuz satır fiş oluşturabilirsiniz. Kaydınızı fiş ayarları diğer hesapları alanında belirtmiş olduğunuz hesap kodu ile kapatmak isterseniz klavyeden alt tuş ile beraber F yedi kısa yol tuşuna basarak eşitleyebilirsiniz. Bu ve benzeri birçok kısa yolu videonun başında da belirttiğim gibi sağ üst tarafta yer alan kısa yollar ikonu altında görebilir. Filtreleme alanına yapacağınız tanım ile aradığınız kısa yola çok hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Sol alt tarafta yer alan detay göster butonunu klavyeden kontrol D kısa yol tuşu ile kapatabilir. Fiş giriş ekranını isterseniz genişletebilirsiniz. Alt orta tarafta yer alan K D V hariç butonunu klavyeden Shift K'ye basarak K D V dahil yapabilir. Tekrar Shift K ile K D V hariçe çevirebilirsiniz. Açıklama alanında F bir kısa yol tuşu ile açılan pencereye sık kullanılan açıklamalarınızı kaydedebilir, sonraki kayıtlarda kullanabilirsiniz. Oluşturduğum fişi kaydetmeden önce bazı satırları Kontrol Delete ile siliyorum. F iki kısa yol tuşu ile fişi kaydetmek istediğimde ekrana fiş satırları belge numarası ve V K N'ye göre gruplandığında B A eşit olmayan satırlar var. Yine de kaydetmek istiyor musunuz uyarısı geliyor. Uyarıda borç alacak eşitsizliğinin hangi belge numaralarının olduğu satırlardan kaynaklandığı bilgisi de yer alıyor. Ekrana gelen uyarıda evet'i seçerek fişi borç alacak eşit olmadan kaydedebilir. Hayır seçtikten sonra da sağ alt tarafta yer alan kırmızı çerçeve içerisindeki B A fark tutarı butonuna mouse ile tıklayıp sırasıyla borç alacak eşitsizliği olan belgelerin satırlarına kolaylıkla erişebilirsiniz. Ya da klavyeden kontrol Z kısa yol tuşlarını kullanarak silinen satırları tekrar geri alabilirsiniz. Her kontrol Z silinen bir satırı sırasıyla tekrar ekrana geri getirecektir. Fişi kaydetmeden fiş giriş sekmesi kapatılmak istendiğinde ekrana kaydedilmemiş veriler var, yine de kapatmak istiyor musunuz yazan bir uyarı gelecektir. Buna rağmen fişi kaydetmeden fiş giriş sekmesini veya Unideva'yı kapattığımızda tekrar fiş girişine geldiğimizde Unideva önceki işlemden kalan kaydedilmemiş fişiniz var, yüklensin mi uyarısı verecektir. Uyarıya evet dediğimizde kaydetmemiş olduğumuz fiş tekrar ekrana gelecek, kaybolmayacaktır. Aynı özelliğimiz defter beyan modülümüz için de geçerlidir ve defter beyan modülümüzde de kaydedilmemiş kayıtlar daha sonradan kurtarılabilmektedir.
Fiş girişinde yer alan tüm sütunların üst tarafında filtreleme kutucukları yer almaktadır. Bu alanlara yazmış olduğumuz değerlere göre fiş içerisinde çok hızlı bir şekilde filtreleme yapılabilmektedir. Borç veya alacak alanında ve Unideva'nın genelinde rakamların olduğu tüm sütunlarda örneğin küçüktür simgesini koyarak yedi bin lira yazdığımda yedi bin liranın altındaki rakamlar, büyüktür simgesi koyarak örneğin üç bin lira yazdığımda üç bin liranın üzerindeki rakamlar çok hızlı bir şekilde filtrelenebilmektedir. Herhangi bir satırda klavyeden F dört kısa yol tuşu ile muavini açabilir, muavinin başlangıç tarihini önceki yıllar seçebilir, önceki yılların tamamını tek ekranda görüntüleyebilir. Escape ile muavini kapattıktan sonra F üç kısa yol tuşu ile de mizanı açabilirsiniz. iki yüz elli beş hesabı kullanarak fiş kaydı gerçekleştirelim. K D V ayırma butonuna tıkladığımda ekrana girmiş olduğunuz sabit kıymeti demirbaş kayıtlarına eklemek ister misiniz uyarısı gelecektir. Uyarıya evet seçtiğimde ekrana sabit kıymet tanımlama penceresi açılacaktır. Sabit kıymetler modülünden oluşturulan kartları muhasebeleştirebileceğiniz gibi bu şekilde fiş girerken de sabit kıymet kartı oluşturabilirsiniz. Herhangi bir satırda değişiklik yaptıktan sonra klavyeden Alt tuşu ile beraber aşağı yön tuşuna bastığınızda yapmış olduğunuz değişiklik alt satırlara çok hızlı bir şekilde uygulanacaktır. F iki kısa yol tuşu ile fişi kaydediyorum. Stoklu fiş girişi için hesap planında hesap kodlarına stok tanımlaması yapabilir, fiş girişinde tanımlı stoğun otomatik seçilmesini sağlayabilirsiniz. F bir kısa yol tuşu ile hesap planını açıyorum. Stok tanımlamasını yapmak istediğim hesaba geliyorum. Klavyeden F beş kısa yol tuşu ile hesabı düzeltmeye alıp sağ tarafta yer alan miktar takip yapılacak seçeneğini evet yaptığımızda fiş girişinde seçmiş olduğumuz hesapta stok tanımlı ise miktar ve stok alanları otomatik olarak açılacaktır. Hesap detayları alanına geliyorum. Tür alanından stoğu seçtikten sonra değer alanından da stok kartını seçiyorum. Değer alanında F bir kısa yol tuşu ile stok kartlarının tanımlı olduğu stok modülünü açabilir. F üç kısa yol tuşu ile de yeni stok kartı tanımlaması yapabilirsiniz.
F iki kısa yol tuşu ile hesap kodunu kaydediyorum. Stok tanımlamış olduğum hesabı seçiyorum ve fiş giriş işlemine devam ediyorum. Seçmiş olduğum hesaba hesap planında miktarlı çalıştığını belirtmiş olduğum için stok ve miktar sütunları otomatik olarak açıldı ve hesaba tanımlı olan stok kart bilgisi stok alanına otomatik olarak seçildi. Belge tarihini, belge numarasını, miktarı, vergi kimlik numarasını ve matrahı yazdıktan sonra yine F dokuz, F on, F on bir ile veya Enter ile K D V ayırma işlemini yapıyorum. Stok ve miktar sütun başlıklarından mouse ile tutarak yerini değiştirebilir. Kontrol K kısa yol tuşu ile açılan kolon ayarları penceresinden bu yer değişikliğini F iki kısa yol tuşu ile kalıcı olarak kaydedebilir. Unideva'yı kapatıp açsanız bile stok ve miktar alanının taşıdığınız yerde kalmasını sağlayabilirsiniz. Fişi kaydettiğimizde Unideva fiş kayıtlarında indirilecek K D V ve yüklenilen K D V hesaplarını karşılaştırmakta, beyanname son gönderim tarihinden çok önce ödenecek K D V tutarını ekranın sağ alt tarafında verdiği uyarıda sizlere göstermektedir. Hesaplara stok, K D V oranı, tevkifat ve benzeri tanımlamalar yapabildiğimiz gibi para birimi seçimi de yapabilir. Dövizli fiş girişlerinde tutar, para birimi ve kur sütunlarının da otomatik açılmasını sağlayabilirsiniz. F bir kısa yol tuşu ile hesap planını açıyorum. F üç kısa yol tuşu ile yeni hesap ekliyorum. Hesabımın adını yazdıktan sonra sağ tarafta yer alan para birimini U S D'ye çevirip F iki ile kaydediyorum. Dövizli hesabı seçiyorum. Unideva otomatik olarak ekranın sağ tarafına tutar, para birimi ve kur sütunlarını ekleyecektir. Daha sonra belge tarihini, belge numarasını yazıyorum. Belge türünü sekiz seçiyorum. Belge türü açıklamasına banka işlemi yazalım. B T A yani belge türü açıklaması alanında yazmış olduğumuz bu açıklama görülecektir. Vergi numarasını ve dövizli tutarı yazalım. Tutar alanına yazmış olduğum dövizli rakamın T L karşılığı otomatik olarak borç alanına yazılacaktır. Borç alanına yazmış olduğum T L tutarın döviz karşılığı da otomatik olarak tutar alanına yazılmaktadır. Alt satıra iniyorum ve U S D banka hesabını seçip klavyeden F yedi kısa yol tuşu ile bakiye eşitliyorum. Klavyeden F iki kısa yol tuşu ile de fişi kaydediyorum. Tüm kayıtlarınız Türk lirası cinsinden olsa bile muavin alırken para birimi özelliğini açarak döviz analiz seçeneğimiz ile kayıtlarınızı buradan seçmiş olduğunuz döviz cinsine göre tekrar değerleyebilir. Belge tarihindeki kur üzerinden hesaplatarak ekranda görüntüleyebilirsiniz.
Farklı kullanıcıların yapacağı kayıtlar mizan veya muavin ekranları açıkken ekranın otomatik yenilenmesiyle ekrana anında yansıyacaktır. Bu özelliğimiz sayesinde çıkıp girmenize gerek kalmadan güncel tutarları her zaman ekranda görebilirsiniz. Unideva e-defter gönderiminde fiş kayıtlarınızdaki e-defter uyumsuzlukları için sizi uyarmakta, tüm kayıtlarınıza ödeme türü, belge türü, belge türü açıklaması ve belge numarası gibi eksik bilgileri sizin kontrolünüzde hızlı bir şekilde eklemektedir. Ayrıca fiş ayarları, ayar filtreleme alanına e-defter yazdığımızda ekrana gelen elli birinci sırada yer alan e-defter firmalarında eksik bilgiler ile kaydetmeye izin verilsin seçeneği kapalı olduğundan fiş girişinde e-defter gönderimine uyumsuz olan kayıtlar için sizi uyaracak, fişin kaydedilmesine izin vermeyecektir. E-deftere tabi olan firmalarınızda dilerseniz bu seçeneği kapatarak fiş kayıtlarında fiş giriş esnasında e-defter uyumluluk kontrolünün yapılmasını sağlayabilirsiniz.